Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. yirmi birinci cüzün ikinci sayfası Ankebut suresinin altmışıncı ayet kerimesi. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ve ke'eyyin min dabbetin la tahmilu rizqaha Allahu yerzuquha ve iyyakum ve huves-semiul alim. Nice canlılar vardır ki rızıklarını taşımazlar, taşıyamazlar. Onları da sizi de Allah rızıklandırır. O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Ankebut suresinin altmışıncı ayet kerimesi. Allahu Teala rızka kefildir. Yeryüzünde insanlar, hayvanlar ve bitkiler yaşar. İnsanların nüfusu şu an sekiz milyarın üstündedir. Hayvanların on binlerce çeşidi var ve henüz sınıflandırılmamış hayvan türleri vardır. Denizler ve okyanuslarda, okyanuslarda binlerce metre altında keşfedilmeyi bekleyen canlılar vardır. Gözle görülebilen canlıların dışında da bir de gözle görülemeyen bir alem vardır. Yine binlerce çeşit bakteri, mikrop, virüs ve adı henüz bilinmeyen mikro canlılar vardır. Bazı canlı türleri yüzlerce yıl yaşar. Bazıları kırk elli yıl yaşar. Bazıları birkaç yıl, bazıları ise birkaç gün yaşar. Yani dünyaya gelmesi, büyümesi ve üremesi birkaç günde gerçekleşir. Yine bazı canlı türleri asalaktır. Sadece başka canlılarla birlikte yaşarlar. Onun dışında bir yere göçemez ve başka bir şeyle beslenemezler. Hatta bazı kayaların, ağaçların ve toprağın metrelerce içinde yaşayan canlılar vardır. Bunların nasıl yaşadığı, nasıl beslendiği ve nasıl bir hayatlarının olduğunu ise tam bir gizemdir. Bazı göçmen kuşlar için Allahu Teala hazırlıklar yaptırır. Onların dinleneceği yerlerde göletler hazırlar, hazırlatır. Balık ve kurbağaları çoğaltır. Sinek ve böcekleri oraya yönlendirir. Sadece göç zamanlarında yeşeren bitkiler oluşur. Yani göçmen kuşları gelmeden rızıkları da dinlenecekleri yerde suları da hazır edilir. Allah Celle Celaluhu onları hazırlatır onlara. Bitkiler alemi içinde durum aynısıdır. On binlerce çeşit bitki, ağaç, çalı, ot ve çiçek vardır. Her biri başka bir alemdir. Her biri muazzam bir şekilde hayata tutunur. Çölde yaşayan bitkiler vardır. Suda yaşayan bitkiler vardır. Yüzlerce yıl dayanan bitkiler ve birkaç günlük ömrü olan bitkiler vardır. Hepsi de güneşe, suya, havaya, rüzgara ve toprağa muhtaçtır. Allah-u Teala hepsinin de rızkını vermektedir. İnsanlar da öyle değil mi? Uzun yıllar yaşayanlar, birkaç yıl yaşayanlar ve doğar doğmaz ölenler vardır. Bu kadar insanın, nebatatın ve canlının rızkını veren Allah'tır.
Nice acizler vardır ki rızıkları ayaklarına gelir. Nice azizler vardır ki rızkın peşinden koşmalıdır. Neticesi vardır ki, nicesi vardır ki çok kısa zamanda zengin olur. Nicesi de vardır ki yıllarca çalışır da sadece karnını doyurabilir. Allahu Teala tüm canlılar için rızık ve rızık yolları yaratmıştır. Herkesin rızkının vereceğine garanti etmiştir. Allah bazı kulların rızkını diğer bazı kullarını vesile ederek verir. İşte tam da bu hususta başkasının rızkına mani olma durumu ortaya çıkarır. Yani Allahu Teala rızık gönderir ama bazı kullar diğer kulların rızkını kendi zimmetine geçirir ve onları aç ve susuz bırakır. Allahu Teala kimseyi mahrum etmez. Mümin kişi tevekkül ehlidir. Rızık gökten yağıp evlere girmiyor. Bir gün cuma namazı sonrasında Hazreti Ömer radıyallahu anhu bazı insanları mescitte gördü ve onlara sordu. Hazreti Ömer radıyallahu anhu, siz kimsiniz? Onlar da bizler mütevekkil kimseleriz dediler. Hazreti Ömer, sizler mütevekkil yani tevekkül edenler değil, bilakis müteakil, yiyici sınıfı kimselersiniz. Sizden hiç kimse rızık peşinde koşmayı terk edip de Allah'ım bana rızık, Allah'ım bana rızık ver demesin. Zira gök ne altın yağdırır ne de gümüş yağdırır. Ancak Allahu Teala insanları birbirleriyle rızıklandırır. Sizler Allahu Teala'nın şu ayetini duymadınız mı? Namaz bitince yeryüzüne dağılın ve Allah'ın fazlını arayın, yani rızkını arayın. Rızık tamamen Allah'a aittir. Bazı kullarını hesapsız rızıklandırır, bazılarını da hayatta tutacak kadarıyla rızıklandırır. Ama kulların birbirlerinin rızkına mani olması ise zulüm ve haksızlıktır. Rabbim rızkımıza bereket versin. Rızkımızı helalinden ve temiz olandan temin etme yollarını göstersin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.